Vizyon karavanın önündeyiz. VK 470X modeli. İçine doğru giriyorum karavanın. Hemen girerken sol tarafında iki kişinin yatabileceği güzel bir ranza var. Ondan önce ise burada saklama alanı mevcut. İki tarafında da, burada da, altta da, üstte de saklama alanları var. Tam karşımızda bir askılık var. Güzel bir askılık. Askılığın yan tarafında kapıyı açtığımız zaman burada dıştan kasetli sabit bir tuvaleti var. Aynı zamanda burası banyo ve lavabosunun olduğu yer. Burada bir penceresi var. Burada da gene ayna konmuş. İçeri giren kendisini görebiliyor. Perdesi de var aynı zamanda ışıklı. Kapatıyorum burayı. Hemen girişte sağ tarafta mutfağı. Kullanılan malzemelerin hepsi kaliteli. Bunlar hepsi katlanır, görüyorsunuz. Ve işiniz bittiği zaman kapaklarını kapatıyorsunuz. Buranın üstü komple mutfağın tezgahı oluyor. Burada çalışabiliyorsunuz. Üstte de gene saklama alanları var. Bakın saklama alanları hepsi sabitlemeli. Şöyle baktığım zaman şuraya bir oturma grubu konmuş. Aynı zamanda bu oturma grubunun masası katlanabiliyor. Katlandığı zaman burası yatak oluyor. Burada bir kişinin rahat yatabileceği gibi iki kişi de, iki çocuk da çok rahat bir şekilde yatabilir.
Pardon, bu aracın fiyatı ne kadar?
Karşıda da gene bir otururken dışarıyı seyretmek için bir penceresi var. Penceresi açılabiliyor. Aynı zamanda güneşlik ve sineklik de mevcut.
Bunlar da şey oluyor mu?
Üst kısımda gene gördüğünüz gibi saklama alanları var. Şöyle bakıyorum. Turuma ısıtma sistemi konmuş. Ve turuma ısıtma sistemi var. Burada bir buzdolabı var. Evet, şöyle bir buzdolabı konmuş buraya. Buzdolabı şu anda faal çalışıyor. Buzdolabını kapatıyorum. Önde ise sabit bir yatağı var. Ebeveynlerin yatması için sabit bir yatak. Sabit yatağın önünde ise büyükçe bir pencere var. Yani bu pencereyi açtığınız zaman dışarıyla hemen bütünleşiyorsunuz. Aynı zamanda bir pencere de burada var. Pencerelerin hepsi, evet, şu pencerede sineklik ve güneşlik mevcut. Aynı zamanda perdeleri de var. Üste şuradan göstereyim ben size.
Bu nasıl bir malzeme yapıyorlar ya?
Evet, üst kısımda tavan ekleri var. Görüyorsunuz tavan ekini. Tavan ekini açtığınız zaman rahat bir şekilde gökyüzünü seyredebiliyorsunuz. Çekiyorum şu anda. Karavanın dışı burası. Karavanın önünde bir tentesi var. Büyükçe bir tente. Evet, Knot şase kullanılmış. Şasisi Knot. Knot marka. Şöyle yanından yan tarafını dolanıyorum.
Evet, arkadan bakıyoruz. Vizyon Karavan'ın karavanı.